İsrailoğulları Musa'dan sonra Tevrat öğretilerine sımsıkı bağlı olduklarından güçlü bir kavim olmuşlardı. Fakat bir zaman sonra dini yaşamayı ihmal edince zulüm ve fesadın içine düştüler. Allah'ın gazabına uğradılar ve sonrasında güçsüz ve aşağılık bir kavim haline geldiler. Arazi ve servetlerinin büyük kısmını düşman elinde kaybettiler. Hangi düşman gelse onun altında sömürülen zayıf bir kavim oldular. Bu sorunu konuşup çözüm yolu bulmak için kavmin ileri gelenleri birleştiler.
Bu durumu gerçekten çözmek istiyorsak sorunumuzu kabul etmemiz lazım.
Seni gerçekten anlamıyorum Tüccar Gilal. Ne demek istiyorsun?
Şunu söylemek istiyorum. Biz dağınık olduğumuz için hep kaybediyoruz. Bir komutana tabi olmalıyız. Bilge bir hükümdarımız yok.
Benim bir çözümüm var. Ben olurum hükümdarınız.
Sus Hizraven. Ticaretini yaptığın koyunlar bile seni hükümdar olarak kabul etmez.
Senin gibi bir demirciden ağzından ateş çıkmasından başka ne beklenir zaten?
Uzaklaş, uzaklaş, uzaklaş benden. Elbiselerinden koyun kokusu geliyor.
Hey ahali! Biz birbirimize böyle kin besleyip kötü konuştuğumuz için hep kaybedeceğiz. Kardeşlerimizle zıtlaşmayı ne zaman bırakacağız biz?
O vakitler kavmin ileri gelenleri Peygamber Samuel'e gittiler. Çadırında namaz kılıyordu. Namazı bittikten sonra kavmine baktı ve onlara selam verdi.
Yüce Peygamber, Allah seni bize peygamber olarak göndermedi mi?
Allah'ın peygamberi evet dedi.
Biz başıboş ve mazlum bir kavim değil miyiz?
Allah'ın peygamberi evet dedi.
Neden Rabbinden onun yolunda savaşmamız için bizi bir sancak altında birleştirecek bir hükümdar göndermesini istemiyorsun?
Evet, böylece topraklarımızı geri alır, kötüye giden halimizi düzeltiriz.
Peygamber şöyle dedi. Allah'a dua ettikten sonra gönderdiği hükümdar sizi savaşa davet ettiğinde sizin savaşmamanızdan korkuyorum.
Allah yolunda neden savaşmayalım? Ülkemizden atıldık. Çocuklarımız yuvasız kaldı.
Peygamber şöyle dedi. İsteğiniz yerine gelirse sakın sözünüzden dönmeyin.
Neden dönelim ki?
Bu asla olmayacak.
Peygamber şöyle dedi. Allah'tan sancağı altında savaşacağınız bir hükümdar seçmesini dileyeceğim.
O dua etmeye başladı.
Haydi onu Rabbi ile baş başa bırakalım.
ألم تر إلى الملأ من بني إسرائيل من بعد موسى إذ قالوا لنبي لهم ابعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله.
قال هل عسيتم إن كتب عليكم القتال ألا تقاتلوا؟ قالوا وما لنا ألا نقاتل في سبيل الله وقد أخرجنا من ديارنا وأبنائنا. فلما كتب عليهم القتال تولوا إلا قليلا منهم والله عليم بالظالمين.
Koyunlar nereye gitti?
Ne desem bilmiyorum. Uyuyakalmışım. Uyandığımda koyunlar yoktu.
Bu benim hatam. Çoban benim. Sana emanet etmek yerine hayvanlara benim bakmam gerekirdi.
Bu sözler beni çok üzdü. Ne yapalım peki?
Yüce Peygamber, güttüğüm koyunlar ve eşekler kaçıp çöle dağılmışlar. Nereye gittiklerini bilmiyorum. Onları sana sormaya geldim.
Peygamber, koyunların ve eşeklerin için endişeli misin diye sordu.
Tabii.
Peygamber şöyle dedi, kafanı yorma bunun için.
Nasıl kafamı takmayayım yüce peygamber? Onlar benim mesuliyetim altındaydı. Bana emanettiler.
Peygamber şöyle dedi, hayvanlar babanın evine dönmüşler.
Elhamdülillah. Helal rızkımı kaybetmedim.
Peygamber şöyle dedi, şimdi koyunları bırak da beni iyi dinle.
Söyleyin, kulağım sizde efendim.
İsrailoğulları geçen de bana gelip benden Allah'a dua etmemi ve Allah'ın sancağı altında savaşacakları bir hükümdar seçmesini istediler.
Evet, cesur ve bilge bir hükümdara ihtiyacımız var. Tüm insanımızı toplayacak ve biz onun emri altında olacağız. Peki dua ettiniz mi efendim?
Evet, Allah'a dua ettim ve O İsrailoğullarına hükümdar olarak seni seçti.
Allah Allah, beni mi seçti dediniz?
Evet dedi.
Benim gibi basit bir adam nasıl hükümdar olur?
Peygamber şöyle dedi, bu Allah'ın emridir. Sana kendini savaşa hazırlamak düşer.
Emriniz altındayım efendim.
O gün geldi ve İsrailoğullarının büyükleri Samuel peygamberle bir araya geldiler. Ve peygamber, Allah size Talut'u hükümdar olarak seçti dedi.
Talut mu? Bu adam mı hükümdarımız olacak?
Hükümdarlık nasıl onun hakkı olur? Biz ondan daha çok hak ediyoruz.
Peygamber şöyle dedi, halkım, neden kendinizin hükümdarlığı ondan daha çok hak ettiğini düşünüyorsunuz?
Biz ondan daha zenginiz.
Şunun kıyafetlerine baksanıza. Fakir çoban elbiseleri giymiş üstüne.
İnsanların bilgeliğinde zenginlik ya da fakirlik ölçüt değildir. Önemli olan insanları yönetebilmeye gücünün olmasıdır.
Güç mü? Hangi güç?
Talut, Allah'ın sizin için seçtiği kişidir. Allah onu bilgisi ve gücünden dolayı seçmiştir.
Sana inanıyor ve güveniyoruz yüce peygamber. Fakat biz saygıdeğer kimseler olmamıza rağmen onun bir köle olduğunu nasıl unutacağız?
Allah bunu nasıl bilmez de onu seçer?
Neden seçilmiş ki Talut?
Peygamber şöyle dedi: Siz Allah'a neyi neden yaptığını soramazsınız. Peygamberler bile sormuyorlar. Sadece dinliyor ve itaat ediyorlar. Bu Allah'ın seçimidir.
Allah'ın verdiği şeylere niçin demeye hakkımız yok mu yani?
Size vereceği şeyler onun bileceği iştir. Allah güç ve ilmi ona vermiştir.
وقال لهم نبيهم إن الله قد بعث لكم طالوت ملكا. قالوا أنى يكون له الملك علينا ونحن أحق بالملك منه ولم يؤت سعة من المال. قال إن الله اصطفاه عليكم وزاده بسطة في العلم والجسم والله يؤتي ملكه من يشاء والله واسع عليم.
Halkım, benim hükümdarlığım hakkında bu benim ve sizin için Allah'ın seçimi olmasına rağmen uzunca bir süre tartıştınız. Ülkemize musallat olmuş, mallarımızı yağmalamış ve ordusuyla üzerimize yürümeye hazırlanan hükümdar Calut aklınıza bile gelmedi.
Peygamber Samuel'den böyle bir talepte bulunmayacaktık.
Anlaşmadık mı?
Talut'un hükümdarlığına bir işaret isteyeceğimizi anlaşmıştık. Onun Allah'ın seçimi olduğunu nereden bilelim? Fakat tek konuşanın ben olacağımı anlaşmamıştık.
Sesinizi kısın biraz. Allah'ın peygamberini çadırında rahatsız ediyorsunuz.
Kusura bakmayın efendim. Biz Talut hakkında konuşuyorduk. Bu kararda bir hata olmasından korkuyoruz.
Hata derken o anlamda söylemedik efendim. Yanlış anlamış olabilir misiniz?
Eğer Allah Talut'u bize hükümdar seçtiyse bunun doğruluğuna dair mucize istiyoruz.
Peygamber şöyle dedi: Yarın mabede gidin, oraya ahit sandığı gelecek.
Ahit sandığı bizden alınmışken bize nasıl geri gelecek?
O nehir kıyısında uzak bir köyde. Ona ulaşmamız için uzun günler yolculuk yapmak gerek.
O sandık asla gelmeyecek. Bu da bize Talut'a itiraz etme ve başka hükümdar seçme hakkı sunacak. Size ahit sandığının gelmeyeceğini söylememiş miydim?
Boşuna vakit kaybediyoruz efendiler.
Haydi peygambere bize gerçek bir hükümdar seçmesi için Allah'a dua etmesini önerelim.
Göğe bakın hemen.
Sandık nasıl gökyüzünde uçuyor?
Bakın, oradan aşağı iniyor. Affet bizi yüce peygamber Samuel. Artık sözüne inandık.
Yüce Peygamber, sandığı açmamıza izin verin. İçinde ne varmış görelim.
Kabul ettiğini işaret ediyor.
Haydi çabuk olun.
Bakın Musa ve Harun Aleyhisselam'ın izleri aynı duruyor.
Bu helva hala taze. Yenilebilir gibi görünüyor.
Bu Tevrat levhalarına dokunulmamış bile.
Aman Allah'ım. Açıklayamadığım bir rahatlık hissediyorum.
Allah bize ahit sandığını geri vererek ikramda bulunmuştur. Artık bizim zamanımız geldi. Savaşa hazırız. Ordunun hazırlanması ve askerlerin savaş için eğitilmesinde hızlı davranmalıyız.
Askerlerin eğitimi uzun vakit alacaktır.
Dışarıdan savaş tekniklerine hakim askerlerden yardım almayı öneriyorum.
Savaş için bu askerlere ne vermemiz lazım peki?
Maddi şeyler tabii ki.
Hükümdar Calut bizden daha fazla vererek onları satın alır. Bize karşı kullanabilir.
Bu doğru ve şaşırtıcı.
Halkım, sizin görüşlerinizi dinleyerek sizlerle istişare ettim. Şimdi size kararımı bildiriyorum. Çiftçi ve çobanlardan bir ordu hazırlayacağım.
Çiftçi ve çobanlar mı?
Sözümün kesilmesini istemiyorum. Bu insanlar ellerinden alınmış arazilerini almak için savaşacak en iyi savaşçılar. Yarın sabah ordu hazırlığa başlayacak.
Yüce hükümdar Talut, size bir maruzatım olacaktı.
Uzaklaş be adam.
Bırak da konuşsun, sana eman veriyorum.
Orduya katılmak istiyorum efendim.
Savaş teknikleri hakkında ne biliyorsun?
Doğrusu yemek pişirip hazırlamaktan başka bir şey bilmiyorum.
Sen artık ordunun bir ferdisin. Bütün ordularda askerlerin iyi yemek yemeye ihtiyacı vardır. Asker, senin görevin orduyu doyurmak.
Efendim, biz ne zamandır yol gidiyoruz?
Biliyorum, orduya söyle hızlarını arttırsınlar.
Daha hızlı mı olalım? Biz sıcak ve susuzluktan helak olmak üzereyiz. Ben biraz dinlenelim demek istemiştim.
Düşman bize dinlenme fırsatı vermiyor. Zor bir mücadeleye hazır olmalıyız.
Suyumuz tükendi efendim.
Biliyorum, bu da planımın bir parçası.
Hiçbirinizin yanında su yok mu?
Sus! Karşımızda suyu hatırlatma.
Bu yaşında bu sıcağa ve susuzluğa nasıl dayanacaksın?
Her canlı bir gün ölümü tadacak, biliyorum.
En şerefli ölüm kişinin memleketini korurken ölmesidir.
Bu uçsuz bucaksız çölde ziyan olacağız. Ölmek istemiyorum.
Musa ve Harun'un Rabbi, bize yardım et.
وقال لهم نبيهم إن آية ملكه أن يأتيكم التابوت فيه سكينة من ربكم وبقية مما ترك آل موسى وآل هارون تحمله الملائكة إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين.
Ah, su! Bu serap mı yoksa?
Hayır, doğru gördün.
Nehir bu efendim, nehir.
Yerinizden ayrılmayın. Bu nehirden su içmeniz yasak.
Bu su tatlı ve temiz. İçmezsek susuzluktan öleceğiz.
Emirlerimi dinleyin. Ben komutanınızım. İçmeyin. Bu nehir Allah'ın size bir imtihanı. Ondan kim içerse bizden değildir. Kim bana itaat ederse bizdendir. Bir yudum içmenize izin veriyorum sadece. Elinizle bir yudum için dedim. Kesin içmeye artık.
Nasıl duralım? Bu lezzetli suyu nasıl bırakalım?
Hükümdarın emrinden sonra bu suya dokunmam artık.
Affedin efendim, kendimi durduramıyorum.
Bitirdiyseniz devam edeceğiz şimdi.
Hükümdar bize işaret ediyor.
Halkım, durun. Nehirden içenlerin hepsi sol tarafa yönelsin. Diğeri sağ tarafa gitsin. Sen nehirden içtin, gözlerimle gördüm. Çabuk içenlerle beraber git.
Ben sizin yardımcınız ve sağ kolunuz değil miyim efendim?
Emirlerim gayet açık. İçenlerle beraber git.
Korkma. Bu kadar çok kişiye ceza verecek değil.
Siz artık ordudan ayrıldınız. Geldiğiniz yere geri dönün. Haydi askerlerim, biz devam ediyoruz.
Keşke suya yenik düşmeseydim de hükümdar Talut'a itaat etseydim.
Ahmak herif. Bu kavurucu çölde askerlerden nasıl su içmemelerini ister?
Kötü konuşma be adam. Bilmediğimiz bir hikmeti olmalı.
Seni kovduktan sonra bile neden onun tarafındasın?
Efendim, Talut'u ta deri tabakçısı ve çoban olduğu zamanlardan tanırım. O hikmetli ve çok bilgili biridir.
Yüce hükümdar Calut'a selam olsun.
Hoş geldin Amrus. Talut'un ordusundaki yerini neden bıraktın bakalım?
Sana değerli bir şeyle geldim. Önemli haberlerim var.
Anlat.
Hükümdarla beraber kavurucu çölde susuz günler geçirdim. Nehrin önünde durduğumuzda ise bize ondan içmememizi emretti. Sonra da içen askerlerin hepsini ordudan kovdu.
Ne kadar da güçlü bir komutan. Peki kaç adamı onunla birlikte kaldı?
Başlangıçta 80 bin askerdik. Nehirden içen askerler 76 binden fazlaydı. Kalanların sayısı çok az.
Fakat onlar en samimi askerler. Susuzluğa bile göğüs germişler.
Başka bilgiler de var bende. Hükümdar Talut hakkında.
Neymiş söyle bakalım.
Zekası, gücü, kuvveti ve engin ilmine rağmen o bir savaşçı değil.
Nasıl olur?
O eskiden çobanlık ve deri tabakçılığı yapardı. Savaş teknikleri ya da savaşmayla alakalı hiçbir şey bilmiyor.
Ordunun komutanı aklıyla mı savaşacak? Elini kullanmayı bile bilmiyor mu? İşte bu önemli bir haber.
Ödülümü alabilir miyim efendim?
Ağırlığınca altını hak ettin sen.
Nereye gidiyorsunuz efendim?
Bekleyin, mızrağını bana ver aşçı. Orduya biraz dinlenmelerini söyle.
Emredersiniz efendim. Askerler, dinlenme vakti. Merak ediyorum efendim. Neden mızrağınızı toprağa diktiniz?
Yakından izlemek için.
Öyleyse onların karargahlarını ve Calut'un kaldığı çadırı belirleyebiliriz.
Evet, Allah'ın izniyle yarın sabah ulaşacağız.
Askerlerim, şanlı Amerika ordusu. Bu düşmanlarınızı bitirmeniz için büyük fırsat.
Savaş!
Savaş, savaş.
Savaş!
Eğer onları yenersek bize karşı koyacak kimse kalmayacak. Kim bir asker öldürürse arazi ve malını ona vereceğim. Onu zayıflıktan kurtaracağım. Savaş, savaş, savaş.
Amerika yurduna gelmiş bulunuyoruz. Düşmanlarımızdan korkmayın sakın. Çünkü korkarsanız savaş başlamadan kaybetmiş olursunuz. Zafer bizim, zafer bizim. Gece burada konaklayacağız ve günün ilk ışıklarıyla beraber hücum edeceğiz. Yakup, Musa, Harun peygamberlerini bizim için gönderen tek olan Allah'a dua edin. Mideye hafif gelecek yiyecekler hazırla bize ki savaştan önce askerler yediklerini hazmetmiş olsunlar.
Efendim, şunların sayılarının azlığına bir bakın.
Ha ha ha. Bu savaş düşündüğümden de kolay olacak.
Emin adımlarla yere basın askerlerim.
Allah yolunda savaştığınızı, topraklarınızı, kadınlarınızı, mallarınızı ve size verilmiş bu hayatı koruduğunuzu unutmayın. Sayıları çok fazla. Bize yıldırım hızıyla saldıracaklar.
Fakat onlar bizim nurumuzu söndüremezler. Biz Hakk'ın askerleriyiz ve Allah'ın izniyle kazanacağız.
Nasıl? Önündeki topluluğu görmüyor musun? Bugün Calut ve ordusunu yenecek gücümüz yok bizim.
Allah'ın izniyle ne azınlıklar ne çoğunlukları yendiler. Allah sabredenlerle beraberdir.
فلما فصل طالوت بالجنود قال إن الله مبتليكم بنهر فمن شرب منه فليس مني ومن لم يطعمه فإنه مني إلا من اغترف غرفة بيده فشربوا منه إلا قليلا منهم. فلما جاوزه هو والذين آمنوا معه قالوا لا طاقة لنا اليوم بجالوت وجنوده. قال الذين يظنون أنهم ملاقو الله كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله والله مع الصابرين.
Efendim, hükümdarım Calut, işte şimdi hücum emri verme zamanı. Parçalayalım şunları.
Bu savaşı Talut'un kazanmasından korkuyorum. Gücün göstergesi bir adam.
Efendim, sayılarının azlığını görmüyor musunuz?
Evet, doğru Amrus.
Öyleyse ne düşünüyorsunuz efendim?
Önce Talut'la konuşacağım.
Hükümdarları Calut bize doğru yaklaşıyor.
Belki kan dökülsün istemiyordur. Savaş yapmadan ülkeyi bize teslim edecektir.
Bu yolu düşündüğünü sanmam. Fakat savaş stratejisi olarak benim de ona doğru gidip ne istediğini bilmem gerekir.
Sen koyun çobanı Talut musun?
Evet, ben hakkı olana hakkını geri vermek için Allah tarafından hükümdar olarak seçilmiş alelade bir adamım.
Güzel konuşuyorsun. Savaşta da böyle iyi misindir?
Bu üslubunla beni kışkırtamazsın. Henüz vermediğim bir karara beni zorlayamazsın.
Benimle savaşmak ve beni öldüren kişi olmak istemez misin?
Buraya şöhret ya da övünmek için gelmedim.
Neden savaşa geldin öyleyse?
Bu ülke hak edene geri dönsün ve insanlar arasında barış yayılsın diye.
Gerçekten barış istiyorsan o zaman sana bir teklifim var.
Anlat, seni dinliyorum.
Benimle savaş ya da adamlarından en güçlü olanı seç ve benimle karşılaşsın. Eğer onu öldürürsem ülkeniz benim olacak ve tek hükümdar ben olacağım.
Ya yenilirsen Calut?
Ha ha ha, bu ne garip bir varsayım. Dediğin olur da yenilirsem bütün malım senindir koyun çobanı. Bu ülke de sahiplerinin olur. Ne diyorsun?
Tamamdır o zaman. Allah ne dilerse o olur.
Benimle karşılaşacak adam gelsin. Ne zaman isterse bekliyorum. Ha ha ha!
Ne diyeceğimi bilmiyorum efendim.
Calut'la karşılaşma tehlikeli bir macera.
ولما برزوا لجالوت وجنوده قالوا ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين.
Fakat kazananın çok şey kazanacağı değerli bir macera. Askerlerin hepsine söyle, hangisi Calut'la karşı karşıya gelir ve kazanıp onu öldürürse, hükümdarlığı benimle paylaşıp kızımla evlenecek ve benden sonra hükümdar olacak. Emredersiniz efendim.
Emriniz altındayız hükümdar Calut.
Ne oldu? Efendim, askerlerden sadece bir kişi hükümdar Calut'la karşı karşıya gelmek istedi. Güzel. Hemen içeri al.
Efendim, fakat açıkçası o tam bir savaşçı değil.
Ne oldu?
Yani nasıl desem,
Ne demek istiyorsun? Konuşsana.
o 16 yaşında genç bir çocuk. Zayıf yapılı. Kardeşleriyle beraber çobanlık yapıyor. Onun adı Davut efendim.
Karşılaşmaya katılmasında sakınca yok. Ben de koyun çobanıydım. Bu hükümdarlık tacıyla doğmadım.
Hemen içeri alıyorum efendim. Buyur içeri genç.
Bu ne güzel bir yüz. İman nuru akıyor simanda. Savaş konusunda senin için endişeliyim oğlum. Davut aleyhisselam Allah ne dilerse o olur dedi. Doğru söyledin oğlum. Öyleyse gel de sana kılıcım ve mızrağımı vereyim. Neden elini uzatmıyorsun? Bana gösterdiğin şey de ne? Peygamber Davut aleyhisselam şöyle dedi. Bu avda kullandığım sapan, bu benim silahım olacak Allah'ın izniyle.
İşte vakit geldi.
Nerede bu asker? Neden gelmedi hala? Ha ha ha! Sen de kimsin be çocuk?
Yüce Peygamber, ben Davut dedi.
Sen gariban bir çocuksun. Sana acıdım. Haydi dön geri. Hükümdar ya da savaşçılarından biri gelsin. Talut nerede?
Davut aleyhisselam şöyle dedi. Ben Allah'ın izniyle seni öldürecek kişiyim.
Şu kibirli çocuğa da bak. Dön dedim sana.
Davut aleyhisselam şöyle dedi. Seni öldürmeden dönmem.
Şimdi sana kiminle konuştuğunu göstereceğim.
Davut peygamber torbasından bir taş çıkardı. Rabbine dua ederek fırlattı onu. Taş Calut'un kafasını isabet ederek içine girdi ve öldürdü onu.
فهزموهم بإذن وقتل داود جالوت وآتاه الله الملك والحكمة وعلمه مما يشاء ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لفسدت الأرض ولكن الله ذو فضل على العالمين.
Calut öldürüldü.
Calut öldürüldü, Calut öldürüldü.
Calut öldürüldü. Zafer bizim.
Zafer bizim. Haydi savaşa, haydi savaşa.
Haydi savaşa, haydi savaşa. Kazandık elhamdülillah. Ülkemizi geri aldık ve zalim Calut'tan kurtulduk.
Ödül, ödül.
Ödül, ödül.
Bekleyin, önce sözünüzün doğruluğundan emin olayım.
Doğru söylüyoruz, doğru söylüyoruz.
Doğru söylüyoruz, doğru söylüyoruz.
Calut'un kafasını bana getirmeden mülkümün yarısını kimseye vermem.
Savaşçı Davut geldi efendim.
Bu da ne böyle?
Hükümdar Calut'un kafası efendim. Şerefli asker Talut öldürdü onu.
Sen benden sonra hükümdarlığı hak edensin. Adaleti sağlayacaksın. Kızımla evlenip tahtı benimle paylaşman beni şereflendirir oğlum.
Bu güzel haberi dünyanın her yerinde duyurun.
تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وإنك لمن المرسلين.